Hmm, başlıyoruz. Pike Panda'ya oyunumuza başlayalım. Yavaş yavaş. Evet, bu var, bu var, bu var. Ha, buna başlamamışım. Bunun adını ne koyayım? Hemen bunun adını yoruma yazacaksınız. Bunun adı yoruma yazılacak. Ben sonra oynayacağım bunu. Bunun adını ilk önce kim bana yollarsa ona da bir tane özel bir video gönderebilir miyim bilmiyorum. Yok, hayır. Bunun adını güzelce bulun. Lütfen arkadaşlar. Bunu da bir arkadaşım koymuş. Ben koydum sanmayın. Bok koymuşlar adını. Bak ya. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. A B Ne. Abone olun. Evet. Sesim çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Yavaş yavaş. Şimdi evimdeyim. iki dakika yirmi bir saniye olmuş. İyiymiş. Bakın yanımda kaplumbağam var. Bu iyi bir şey. Bakın ilk önce hareketleri göstereyim. Evet. Aa, gelmişler. Hemen iki saniyelik keseyim. iki dakika ya da işte hemen bir dakika. Hemen şuradan bir şey silmem lazım. Şu vektörü sileyim. İlgili bir oynayabilirim, sileyim. Tamam, bir deleceğim artık. Burayı cızı. Haydi neyse. Bunu da evet silmem çünkü oyun kasıyor. Başka silmek için tekrar giriyoruz oyuna.
Evet, geliyor. Başlayacağım. Adım. Evet. Bugün oyun berbat olmuş. Bundan sonra tekrar bir bu kadar. Yarın ya da tekrar bir tane daha çekebilirim. Bilirsem çekerim. Ve görüşmek üzere.